Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Önümde neler görüyorsunuz? Evet, paralar konusunu anlatacağım size. Sizi özledim ama. İnşallah yakın sürede okulumuz açılacak. Biz de tekrar kavuşacağız. Yeniden ders anlatımlarına başlayacağız. Kısa bir video çekmeye çalıştım ama ne kadar başarılı olurum bilemiyorum. Ee, paralar konusunu anlatmak istiyorum sizlere. Kafanız çok karıştı, bunun da farkındayım. Çok basit ve kısa bir şekilde anlatacağım. Ülkemizde kullandığımız paralarımız bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde kullandığımız paralarımız. Para birimi Türk lirası. Ee, en büyük, e, şöyle söyleyeyim en baştan, paralarımız ikiye ayrılıyor. Kağıt paralar ve madeni paralar. Halk arasında bunlara demir para da diyoruz. Şöyle birbirinden biraz ayırayım. Önce en büyük kağıt paramızla başlamak istiyorum. iki yüz Türk lirası. iki yüz liranın bir küçüğü olan kağıt paramız yüz Türk lirası. yüz liranın bir küçüğü elli, elli liranın bir küçüğü yirmi Türk lirası, yirmi liranın bir küçüğü on Türk lirası ve en küçük kağıt paramız beş Türk lirası. Gelelim madeni paralarımıza. Halk arasında buna demir para da diyoruz. En büyük madeni paramız bir Türk lirası, bir lira. Ee, onun bir küçüğü elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş. Bir tane de en küçük madeni paramız var, bir kuruş, ama bulamadım onu, o yüzden gösteremiyorum. Şimdi biz bu paralarla ne yapacağız? Biz bu paralarla nasıl alışveriş yapılır? Günlük hayatımızda nasıl kullanırız bu paraları? beş liranın içinde acaba kaç tane bir lira vardır? Kaç tane bir lira bakkala verirsem beş liralık bir şey alabilirim? Ya da bir kağıt beş lira verdiğimde üç liraya bir bisküvi paketi alacağım. beş lira verdiğimde kaç lira geri almam gerekir? Bunları küçük küçük anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle tabii ki bunları anlayabilmeniz için bu kağıt paralarımızı ve madeni paralarımızı çok iyi anlamamız gerekiyor. Şimdilik teşekkür ediyorum. Bu videoyu tekrar tekrar izleyin. Kağıt paraları ve madeni paralarımızı iyi tanıyın.